Hayırlı cumalarımız olsun. Allahü Teala ibadetlerimizi kabul buyursun. Değerli kardeşlerim, yirmi sekiz Mayıs önümüzdeki çarşamba günü Zilhicce ayı başlıyor. Şu an Zilkade ayındayız. Yüce Rabbimizin Kur'an-ı Kerim'de buyurduğu El haccu eşhurun malumat. Hac bilinen belirli aylardadır buyurduğu işte bu aylar. Ramazan'dan sonraki ay Şevval, Şevval'dan sonra Şevval itibariyle hac ayları başladı. Yani hac yolculuğuna, kutsal yolculuğa çıkacak Müslümanlar e, böylece e, bu kutsal yolculuğa çıkmış oldular. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselam bu Zilhicce ayının ilk on gününü de Allah katında çok faziletli olduğunu bizlere bildiriyor. Yani önümüzdeki e, çarşamba günü itibariyle başlıyor Zilhicce günleri. Bu günlerde yapılan ameller aynen Ramazan ayında yapılan ameller gibi faziletli. Yüce Rabbimizin Fecr suresinde ve leyalin aşrin, andolsun o on geceye diye buyurduğu, işte Ramazan'ın son on gecesi olarak yorumlanıyor. E, Muharrem'in ilk on e, gecesi olarak yorumlanıyor. Bir de Zilhicce'nin ilk on gecesi olarak yorumlanmaktadır. Zilhicce'nin onuncu günü zaten malumunuz Kurban Bayramı günü. İnşallah iki hafta sonra Cuma günü, yani altı Haziran'da İslam alemi olarak Kurban Bayramı'nı idrak edeceğiz. Cenab-ı Hak sağlık ve afiyet içerisinde bir bayram geçirmeyi bütün İslam alemine nasip eylesin. Bayram gün ve geceleri zaten Allah katında çok değerli. Bayram günlerinde Allah katında en faziletli amel buyuruyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselam, kurban kesmektir buyuruyor. Kurban kesemeyenler, kurban kesmeye gücü yetmeyenler için de Peygamber Efendimiz Aleyhisselam tehlil ve tekbir getirmeyi tavsiye ediyor. Zaten biliyorsunuz Kurban Bayramı günlerinde vacip teşrik tekbirleri var. Bu tekbirler Arefe gününün sabah namazından sonra başlıyor. yirmi üç vakit olarak bayramın son gününe kadar devam ediyor. Her farz namazının ardından bu tekbirleri okumak vaciptir.
Bu tekbirleri bu Zilhicce günlerinde de okumamız tavsiye edilmiştir. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallahu vallahu ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allah en yücedir, Allah en yücedir. Allah varlığında tektir, eşi ve ortağı yoktur. Böyle e, bu anlamda biz tekbiri okuyoruz. Böylece günahların affına vesile olur. Duaların kabulüne vesile olur. Kişinin Allah katında yücelmesine vesile olur. Bu tekbirleri çokça okumak. Ayrıca tehlil okuyun buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselam. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Daha uzunu La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh. Lehul mülkü ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Mülk ona aittir. Yani bu kainatın yaratıcısı, sahibi Cenab-ı Hak'tır. Hamd, övgü ona aittir. İbadete layık olan Cenab-ı Hak'tır. Ve onun her şeye gücü yeter. Değerli kardeşlerim, hac aylarında tabii ki kutsal yolculuk yapan kardeşlerimiz o hac farizasını yerine getirmek için kutsal topraklara gidiyorlar. Allah yolculuklarını hayırlı ve mübarek eylesin. Gerek memleketimizden gerekse dünya üzerinde birçok yerden e, hacı adaylarımız bu kutsal hac farizasını yerine getirmek için yola çıktılar. Kimisi oraya ulaştı, kimisi yolda ve bir kısmı da gitme hazırlığı içerisindeler. Hollanda'dan da gidenlerimiz var, gidecek olanlarımız var bu sene itibariyle de. Hollanda Diyanet Vakfı bu sene dokuz yüz hacı adayı e, götürüyor Hollanda'dan. E, bir kısmı e, kafilelerin oraya ulaştılar. E, bir kısmı da e, gitme hazırlığı içerisindeler. Cenab-ı Hak <clears throat> sağlık ve afiyet içerisinde bu kutsal vazifeyi yapıp hikmetine uygun olarak ama yapmayı ve tertemiz, arınmış olarak dönmeyi onlara nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, Hac ziyarettir. Kutsal topraklara ziyaret. Kabe'yi tavaf etmektir. Safa ile Merve arasında sa'i etmektir. Arafat'ta vakfeye durmak. Müzdelife'de vakfeye durmaktır. Mina'da şeytanı taşlamak ve kurban kesmektir. Ziyaret tavafını ve diğer tavafları yerine getirmektir. Daha pek çok e, farzları ve sünnetleri orada yerine getirmektir. Dolayısıyla <clears throat> e, Allah'ın kulları, yani bu hac yolculuğuna çıkanlar Allah'ın himayesi altındadır diyor Peygamberimiz Aleyhisselam. Onlar duyufur Rahman, Allah'ın misafirleridir diyor. Ya Zülcelali vel İkram. Ey en güzel şekilde kullarına ikram eden Ulu Rabbimiz, bana da ikram et diye e, hacılarımız ne yapıyorlar? Orada niyazda bulunuyorlar. Bizler de burada niyazda bulunuyoruz. Biliyorsunuz Peygamber Efendimiz buyuruyor ki müminin miracı namazdır diyor. Müminin miracı namazdır. Peygamber Efendimiz miraca yükseldi ya bir mucize olarak. Kendisini orada لَقَدْ رَأَ مِنْ آيَاتِ رَبِّهِ الْكُبْرَى. Rabbimizin birçok e, delilleri, ayetleri ona orada gösterildi. Cennetten bölümler gösterildi, cehennemden bölümler gösterildi. Cenab-ı Hak Peygamber Efendimiz'i ve salih kulları selamladı ki biz namazımızda ettehiyyatı duasıyla onu tekrar ediyoruz. Ve Peygamber Efendimiz başta namaz olmak üzere birçok müjdelerle döndü. Dolayısıyla müminin miracı da namazdır. Ve namazda en önemli yer Allah'a yakın olan Peygamber Efendimizin yine ifadesiyle secde anıdır diyor. Kulun Rabbine en yakın olduğu an secde anıdır. Kul secde ederek Rabbine yakınlaşır. Zaten hayatımızın gayesi bu değil mi? Niçin bu dünyadayız? Neden burada varız? Burada olmamızın gayesi değerli müminler, Cenab-ı Hakk'ı, yani bizi yaratanı tanımak ve gereği gibi ona kulluk etmektir. O yüzden Allah peygamber gönderdi. O yüzden Allah Kur'an gönderdi ki sapıtmayalım. Efendim inançsız olmasın insanlar, yanlış yollara sapmasın, Allah'ı inkar etmesinler, Allah'a eş koşmasınlar diye.
Ve bütün ibadetler Allah rızası niyetiyle yapılır ki hac ve kurban da böyledir. Namaz da böyledir. Hunefâe lillahi gayra müşrikîne bih. Evet. Allah'a eş koşmadan, evet, sadece Allah'a kulluk etmek. Gaye budur. Ve men yüşrik billah, kim ki Allah'a eş koşarsa, evet, onun ibadetleri boşa gitmiş olur. Fe ahbata amaluhum. Onun ibadetleri boşa gitmiş olur. Bizler müminler olarak, müminler olarak hac farizasını yerine getirmek gibi bir görevimiz var. Tabi şartlarını taşıyan. Aynı zamanda ve diğer ibadetler. Hac farizasını müminler yerine getirmek için şu an kutsal topraktalar. Allah'ın peygamberine emredildi Cenab-ı Hak tarafından. Ve ezzin finnâsi bil hacci ye'tûke ricâlen ve alâ kulli dâmirin ye'tîne min kulli feccin amik. İnsanları hacca, hac farizasını yerine getirmek üzere davet et. O da davet etti. Biz de lebbeyk Allahümme lebbeyk. Emret Allah'ım, emrine amadeyim. Emir senin, ferman senin. Senin eşin ve ortağın yoktur. Kainatın sahibi sensin. Ve ibadete layık olan, övgüye layık olan da ancak sensin. Senin eşin ve ortağın yoktur. Sen yücesin ya Rabbi. Emrine amadeyim. Lebbeyk, Allahümme lebbeyk diyerek hacı adayları ne yapıyor? Bu kutsal yolculuğa çıkıyorlar. Ve Kabe'ye vardıklarında artık tekbir getirmeye başlıyorlar. Çünkü ulaştılar oraya. Ondan sonra artık telbiye değil, Kabe'yi gördüğü andan itibaren tekbir getirir hacı. Allah'ı yüceltir. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allah'ım sen en yücesin diye tekbir getirerek Cenab-ı Hakk'ın azamet ve kudretini böylece ifade etmiş olur. Kainatta her şey Allah'ı tesbih eder, zikreder. Yusebbihune bihamdi rabbihim. Kainatta yaratılmış olan her şey Allah'ı tesbih eder. Öyleyse bizler de Allah'ı tesbih etmeli ve ona yönelmeliyiz. Ve lillahi yescudu men fis semavati vel ard ve'ş-şemsu Kamer ve nucumu vel cibal. Güneş, ay, yıldızlar ve devab, bu hayvanlar bile Allah'ı tesbih ederler. Velakin la tefkahune tesbihahum. Siz onların lisanını fakat anlayamazsınız. Ama onlar kendi lisanı haliyle bütün mevcudat, ağaçlar dahil, bitkiler de Allah'ı tesbih ederler. Öyleyse insan, o da Allah'ı yaratılışının gereği olarak tesbih etmeli. O yüzden müminler bu anlayışla ne yaparlar? Kabe'yi tavaf ederler. Allah'ın huzurunda durup kıbleye yönelerek müminler dünyanın neresinde olursa olsun namaz kılarlar. Allah'ın huzurunda kıyama dururlar, rükû ederler ve secde ederler. Böylece mümin Allah katında yücelmiş olur. Mümin Allah'a yakın olmuş olur. Allah'a yakın olan cennet ona nasip olur. Cenab-ı Hak bizi de cennet müminlerden eylesin. Herkes görevini yapıyor. Mümin görevini yapıyor, namazını kılıyor, diğer ibadetlerini yapıyor. Şeytan da görevini yapıyor. Şeytanın görevi de insanları Allah'ın yolundan alıkoymak. Ve yasuddekum an zikrillahi ve anis salah. İnsanları namazdan alıkoymak, Allah'ın zikrinden alıkoymak şeytanın başlıca görevi. Ve izâ messehum taifun mineşşeytan. Şeytan da tavaf edip duruyor. Ama Kabe'nin etrafında değil. İnsanın etrafında adeta tavaf eder diyor. La tecidu ekserahum şakirin. Ta ki o şükreden bir kul olmayıncaya kadar. Namazı bırakıncaya kadar. Bütün ibadetleri terk edince, hatta inkarcı oluncaya kadar şeytan onunla uğraşır. O yüzden kutsal topraklarda olan hacı ne yapar? Şeytanı taşlar orada. Evet, Mina'da aynen Hazreti İbrahim'in, Hazreti Muhammed Aleyhisselam Efendimizin taşladığı gibi orada sembolik olarak tabii. Sembolik olarak onlar gördüler. Peygamberler melekleri de görür, cinleri de şeytanları da görür. Onlar Allah'ın özel kulları. Ama biz insanlar onların, yani peygamberlerin yaptığını ne yapıyoruz? Tekrar ediyoruz. Peygamber Efendimizin yaptığını yapmak da ayrıca ibadettir. Siz de böyle yapın dediği için biz de öyle yapıyoruz. O vacip olan efendim o şeytan taşlama ibadetini müminler orada yapıyorlar. Ve bunu yaparken de tabii hikmetine uygun yapacak.
Yani <clears throat> kendisinde olan bir takım şeytani hasletleri sana atıyorum bu taşla birlikte niyetiyle atacak. Evet, bu şekilde. İşte nedir? Yalan konuşmak. Bu şeytanın özelliğidir, senin özelliğindir diyerek şeytana atacak. Taşı atarken hacı. Efendim, haset etmek nedir? Yani başkalarını kıskanmak. Başkalarının elindeki e, bir takım iyiliklerin, mülkün vesairenin elinden gitmesini istemek. Bu mümine yakışan bir davranış değildir, bir özellik değil. Ama haslet olarak bizim içimizde var. Şeytanı taşlarken haset sana aittir ey şeytan. Ben kimseyi kıskanmadım, kıskanmayacağım. Haset sana aittir diyerek o taşı öyle atacak. Allahu Teala bu şekilde cemaratı taşlamayı bütün hacılarımıza nasip eylesin. Ya bu şekilde hikmetine uygun olarak. Ve orada tavaf eden mümin ne yapıyor? Tavaf eden bir mümin Kabe'yi soluna alıyor. Buna teyammun deniyor. Kabe'yi soluna aldığı zaman ne demek? Yani kalpte sadece Allah olacak. Allah'tan gayrı her şey kalbimizin dışında olması lazım. Zaten mümin namaza dururken ne yapıyor? Sembolik olarak ellerimizi Peygamber Efendimizin yaptığı gibi kulak hizasına getirerek iftitah tekbiri alıyoruz. Evet, Peygamber Efendimiz böyle yaptığı için biz erkekler böyle yapıyoruz. Bayanlar biraz daha göğüs hizasında alıyorlar bu tekbiri. Bunun manası nedir? Yani dünya ve dünyaya ait olan her şeyi geri plana attım. Kalbimden çıkardım. Ben şu an Allah'ın huzurundayım, Yaratanımın huzurundayım ve el bağlıyorum saygıyla Yüce Rabbimin huzurunda el bağlıyorum diyerek el bağlar. Manası budur. Masivayı gönlünden çıkarmış. Bu niyetlerle Kabe'yi mümin tavaf edecek. Ve mümin bu niyetle namazını kılacak. İşte o zaman namaz huşu ile kılınan namaz olmuş oluyor. Yüce Rabbimiz وَالَّذ۪ينَ هُمْ ف۪ي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ. Onlar namazlarını huşuyla kılarlar diyor. Ne demek? Allah'ın huzurunda olduğunu farkında olmak. İhsan nedir ya Muhammed diye sordu Cebrail aleyhisselam. Her ne kadar biz bu dünya gözüyle Yüce Rabbimizi görmesek de o bizi görüyor.
İşte bu niyetle, bu inançla ibadet etmek. Allahu Teala bizi her halükarda görmektedir. O her yerde hazır ve nazırdır. O yüzden Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ı Yahudiler anlayamadılar. Onunla alay ettiler. Peygamber Efendimiz Medine'ye geldiğinde müminlerle birlikte kıble olarak on yedi ay e, Kudüs'e yöneldi. Bir zamanlar orası da bizim kıblemizdi. Hazreti Süleyman, Hazreti Davud peygamberler döneminde. Ve neticede bunu dedikodu yaptılar. سَيَقُولُ السُّفَهَاءُ مِنَ النَّاسِ مَا وَلَّاهُمْ عَنْ قِبْلَتِهِمُ الَّتِي كَانُوا عَلَيْهَا. Allah'ın peygamberinin Kudüs'e yönelmesini alay konusu edenler, onlar sefihlerdir. Yani aklını kullanamayan yarım akıllı kimselerdir diyor Cenab-ı Hak o Yahudiler için. Ve Yüce Rabbimiz Peygamber Efendimiz قَدْ نَرَى تَقَلُّبَ وَجْهِكَ فِي السَّمَاءِ. Sen bir haber bekliyorsun ey Muhammed. Senin razı olacağın, evet şimdi o haberi sana verdik. Nerede olursan ol, fevelli veçheke şetral mescidil haram. Sen yönünü bundan sonra Kabe'ye dön. Kıble olarak Kabe'ye dön. Müminler de dünya üzerinde nerede olursa olsunlar Kabe'ye dönsünler diye Cenab-ı Hak emrettiği için biz Kabe'ye dönüyoruz. Mesela bazen zaruret durumları oluyor, kıbleye dönemeyebiliyoruz. Kıble namazın şartlarındandır biliyorsunuz. Ama zaruret durumu olunca Cenab-ı Hak onu affediyor. Mesela diyelim ki bir binitte gidiyorsunuz, uçakta gidiyorsunuz, otobüste yolculuk ediyorsunuz. Böyle bir durumda namaz vakti geldiğinde, değil mi? Abdestlisiniz, namaz kılacaksınız. Oturduğunuz yerde imayla namaz kılarsınız otobüste ya da uçakta. Evet, o şekilde imayla namaz kılınabilir. Çünkü ayakta durmak evet farz ama zaruret durumunda oturarak mümin ne yapabilir? Namazını kılabilir. فَاِذَا قَضَيْتُمُ الصَّلَاةَ فَاذْكُرُوا اللّٰهَ. Evet. اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ. Müminler ayakta da Allah'ı zikrederler, otururken de Allah'ı anarlar, hatta yatarken bile. Yani bir Müslüman yatak hastası bile olsa yattığı yerde namaz kılamaz mı? Elbette ki kılar, hatta kılmalıdır. Hepsinin bir takım ilmihal ayrıntıları, bilgileri var. Yeri geldikçe bu ayrıntıları da anlatıyoruz sizlerle. İşte mümin, mümin ne yapıyor? Ee, Kıbleye dönüyor ve hacı da Kabe'yi tavaf ediyor. Allah'ın emri olarak Kabe'yi tavaf ediyor. Ve kalp nedir? Nazargâh-ı ilahidir. Yani burada sadece muhabbetullah olmalı. Allah'tan gayri her şeyini kapatacaksın. Cebinde paran olsun ama cebinde olsun, kalbinde olmasın. Yani dünya ve dünyaya ait olan her şey kalbinin dışında olsun. Kalpte sadece muhabbetullah, yani Allah sevgisi olsun. İşte bu muhabbetullah kişiyi marifetullah'a ulaştırır diyor. Yani Allah'ı daha iyi tanır. Bu Allah sevgisi insanı Allah'a yönlendirir, yöneltir ve böylece Allah'a yakın bir kul olur. İşte ibadetlerden maksat da budur. Yoksa Cenab-ı Hakk'ın bizim namazımıza da ihtiyacı yok, e, orucumuza, aç kalmamıza da ihtiyacı yok. Biz ibadetlerle Allah'a yakın olmanın yollarını ararız ki kurban da onlardan bir tanesidir. Zaten kurban kurbiyetten geliyor. Akraba da aynı kökten, kelimeden geliyor. Yakınlık. Yani biz kestiğimiz kurbanlarla Cenab-ı Hakk'a yakın olmuş oluyoruz. Nitekim Yüce Rabbimiz len yenâlallâhe luhûmuhâ ve lâ dimâuhâ. Kesmiş olduğunuz kurbanların ne eti ne de kanı Allah'a ulaşır. Yenâluhu tekvâ minkum. Sizin Allah'a ulaşanınız evet takvanızdır diyor. İşte o Habil'in takvası. Vetlu aleyhim nebe ebne-i Adem'e bil hak. Hazreti Adem'in iki oğlunun o kıssasını da onlara oku ey Muhammed. İz karraba kurbanen. Her ikisine de kurban emredilmişti. Fetukubbile min ahadihima ve lem yutekabbel minel âkhar. Habil'inki kabul edildi, Kabil'inki kabul edilmedi. İnnemâ yetekabbalullahu minel müttekîn. Allah takva sahibi olanların kurbanını kabul eder. Takva da Allah'a olan imanımız, Allah'a olan derin saygımız ve muhabbetimizdir. İşte sadece e, kalpte nazargâh-ı ilahi olması gereği oradan. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam o yüzden buyuruyor ki, kurbanlarınızı gönül hoşluğuyla kesin diyor. Gönül hoşluğuyla kesin. Gönül hoşluğu olmadan yapılan hiçbir ibadet kabul olmaz. Niyetlerimiz halis olmalı, niyetlerimiz Allah rızası olmalı. Bizler e, Avrupa'da yaşayan Müslümanlar olarak yani et yemesek de olur. Ama uzakta e, bizi bekleyen nice insanlar var. Nice Müslümanlar var. Özellikle Afrika ülkelerinde. Her sene e, onlarca ülkeye kurban gönderiliyor. İşte farklı kuruluştan olan kardeşlerimiz var. İşte Diyanet Vakfımız var. Allah yolunda olan herkese selam olsun. Yani gönderelim de vekalet yoluyla hangisiyle göndersek gönderelim. Hollanda Diyanet Vakfı geçen sene itibariyle elli altı ülkeye, yani ta Etiyopya'dan işte Afganistan, nice efendim Afrika ülkelerine kadar e, vekaleten e, bizim kurbanlarımızı götürdü. Oralarda e, kestirdiler ve oradaki insanlara dağıttılar. Ve gelip bize anlattılar. Ayrıca hani video kayıt da aldı gösteriyorlar. Ve diyorlar ki o insanların sadece ete değil her şeye ihtiyaçları var. Yani yokluk kelimesini orada görebilirsiniz. Yani adamın ekmeği yok. Ne yapıyor? İşte o et, yani o kurban etiyle biz böylece Allah'ın rızasını kazanmış oluyoruz. Cenab-ı Hak e, razı olduğu kullarından eylesin bizleri. O insanlar yıl boyunca o eti kurutarak e, yemeklerine katarak yiyorlar. O şekilde. Ve birçoğu e, bazı meyveleri görmemiş bile. Hatta buradan giden işte o görevlilerden birisi böyle incir, incir cebinde var, kendisi yiyecek, onu görüyor, diyor ki bu nedir diyor. Bu diyor Kur'an'daki o vettini ve zeytun, oradaki tin dediği o incir, bu incir mi diyor. O Afrika'da yaşayan Müslüman diyor. Hayatında ilk defa incir görmüş. O diyor şifalıdır diyor. Bana da diyor verir misin bir tane? Aslında kendisi için getirmiş belki bir miktar. Buradan giden görevli alıp onlara veriyor. Öyle bir seviniyor ki o alıp götüren. İşte Allah da bizleri sevindirsin cennetiyle, cemalıyla. Değerli kardeşlerim, iki hafta sonra inşallah Kurban Bayramı'nı idrak edeceğiz altı Haziran itibariyle. Günler yaklaşıyor. O yüzden vekaleten kurbanlarımızı göndermekte geç kalmayalım. Kurbanlarımızı gönderelim vekaleten. Kendiniz online olarak Diyanet üzerinden gönderebildiğiniz gibi din görevlilerine de makbuz karşılığı, çünkü bize de böyle bir yetki verildi. O şekilde bizler de online olarak sizin kurbanlarınızı vekaleten gönderiyoruz. Ben de bir kardeşiniz olarak her sene Hollanda Diyanet Vakfı aracılığıyla vekaleten kurbanlarımı gönderiyorum. Bu sene de gönderdim. Cenab-ı Hak yüce dergahında kabul eylesin. Camimizin e,